Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çektiğim şu filmleri bir izleyelim hep beraber. Ama kısa kısa izleyeceğiz. Bulut'tan sokağa, sokaktan Yasin'in kanalına çektiğimiz filmlere, bu arada Yasin Samet Kulaz'ın hesabı burada. Zaten bugün o videoya özel giyindim. Kamera var üstümde, videoyu çekiyorum. Hadi bugün günlerden çarşamba. <sighs> Sivilcelerim. Bunun adı Hüseyin, bunun adı Ali. Geçelim. Onlar başlıyor. Ben de şunu şöyle aldım. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Bulut birinci bölüm. Hayır ya. Heh, başladık. Evet, Yasin'den Mehmet.
Yok ya, yapmayacağım.
Bak başrolünde adı yazıyor ha. Başrol kimmiş ya?
Kardeşim ya. Nasıl? Ya ben kandırmak istiyorum.
Ve videonun sonunda da bunu hangi telefonla çektiğimizi göstereceğim size. Kalacaksınız böyle. Yapacaksınız. Şimdi ben geliyorum. O zaman da çok kiloluyum ya. Şimdi fitim ya. Kendimi övmeyi çok seviyorum. Mehmet orada durdun, ne işe yaradı yani? Hiçbir şey. Hiçbir işe yaramadı. Videonun kaçıncı dakikası? elli birinci saniyesi, yani birinci dakikası.
Mevzu çıkacak. Yok kardeş dur.
En çok da bunların sahnesi var. Sonuna alalım şöyle. Sonunda da ben varım. Mahallede bir iki çakal varmış. Bak dedim. Neyse şimdi Bulut'un ikinci bölümüne değil, direktmen sokağa atlayalım. Hadi bakalım. Başladı. Şimdi arkadaşlar sokağın fragmanını izleyeceğiz. Evet ben. Şöyle vuruyorduk. Yani böyle saçmalık yok ya.
Insta the light. Freg, e, fragman bu. Yalnız bak ne kadar gerçekçi, bir dakika. Böyle vuruyor bana, böyle. Dibime bile gel. Aynen. Böyle vursa bak böyle. Böyle vursa böyle. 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 Ben diyorum ki Yasin hızlı gel yavaş vur. Hızlı gel yavaş. O böyle vuruyor. Böyle. Yasin öyle ya arkadaşlar, ne yapalım. Yasin böyle bir çocuk. Arkadaşlar iki tanesini izledik. Arkadaş o ne lan, dur şöyle oldu. Arkadaşlar iki tane izleyebildik çünkü benim yaptığım montaj programı beni çok bekletiyor. O yüzden yani şurada burada isim yok ya. İşte o montaj programının adını da söyleyeyim arkadaşlar. V N şurada fotoğrafı çıktı. Hemen burada burada. Burada çıktı, burada burada. Onu indirip yapabilirsiniz montaj. Bence YouTube'a başladığınızda en iyi bunu kullanacaksınız, bu montaj programını. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kusura bakmayın, sadece iki tane izleyebildik. Bay bay.